Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar.
Gene geldi baş belası.
<laughs> Aynen, bir hemen bir İsmet abiyle bir abi haftanın son videosunu çekmiş olalım. Şimdi ben arkadaşlara Bresse ve Silver Brakel kümeslerini göstereceğim. Dilim dönmedi. Sen de gelmişsen seni de bir karaya alalım dedim.
Teşekkür ederim. Herkese selam.
Evet. Ne yaptın abi şimdi? Evi aldın, kurdun.
Ya, yerleşiyoruz yavaş yavaş ya.
Yerleşiyorsun. Samsun'a yerleştin.
Dün şeyimi dikecekler. Dün şey diktiler. İnternet için telefon kablosunu diktiler. Direğini diktiler. Daha bağlanmadı internet. Hala internete bağlanmadı.
Bağlanmadığı için zaten beni hiç izlemiyor zaten.
<laughs> Son zamanlarda mahvoldum yani. <laughs> 75 ya ne oldu mu?
Aynen.
80 gigabyte internet bir ay yetmiyor. 20 günde bitiyor.
20 günde bitiyor.
Ya.
Şimdi ben de Kanatlılar Alemi Samsun videolarını 5 dakikaya çekiyorum. Çünkü yani internette baş edemiyorum. Bugün dedim gelen aylık fatura 972 lira. Bunu da söyleyelim yani.
Her gün 5 dakika mı yoksa hafta bir mi?
Yok. Her gün 5 dakikalık videolar çekeceğim. Yani 16 dakika, 17 dakika, 12, 13 dakika bunları ben şimdi 4K çektiğim için abi yüklemesi çok zor oluyor. Onun için mecburuz yani.
O konuda cahilim, bilemiyorum.
Ha oraya öyle. Estağfurullah. Evet abi bugün geldin.
Tıraşım vardı. Burada tıraş oldum.
Tıraşını oldun.
Tıraş oldum.
Tertemiz geldin. Almanya'ya dönüş ne zaman?
Daha var. 3. ayın sonunda, 4. ayın başına gideceğim.
Oo daha varmış. Daha varmış dedim de bir ay varmış.
Bak zaman geçiyor.
İyi abicim. Vallahi bir de güneşi arkana aldın ya. Çok net çıkıyorsun abi. Harika.
Ne derler? Sabah güneşi sidikliye, akşam güneşi güzele vururmuş.
Vallahi <laughs> aynen.
<laughs> İyi konuştum değil mi?
Güzel maşallah.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet. İsmet abi ayağına sağlık. Sağ ol, var ol. Arkadaşlar biz de buradan hemen sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Herkese kolay gelsin.
Şeye gidiyoruz. Bresseleri ve Sussex'leri, Sussex diyorum. Çok özür dilerim. Bugün yine Sussex'in yumurtasını alana kadar Sussex tavuğu yedi. Maalesef yumurtayı alamadık. Bir tane var, onu belirleyeceğim hangisi yiyorsa. Buradan ilk önce Silver Brakel'ler arkadaşlar. Bura bolca horoz var. Bak bir tane, bir, iki, bir horoz daha var. Bir horoz daha koydum buraya. Şöyle iki tane yumurta. Tavuk. İçeride. Horoz nereye gitmiş? Allah Allah. Dur bakayım. Şurada mı? Aa, buraya bak, buraya girmiş. Bunlar Silver Brakel'ler. Çok güzel yumurtluyorlar. Önümüzdeki sene bu grubu arttıracağız arkadaşlar. Arttırıp güzel böyle büyük bir takım yapacağız. Ondan sonra daha iyi olacak inşallah. Evet, buradan kireçler yine dolanıyor. Bresselere aşık oldum arkadaşlar.
Burada Bresselerin yanındayız. Bunlar çok güzel yumurtluyorlar. Sabah bir yumurta almıştım. Şimdi bakıyorum. 3 tane yumurtamız daha var. Ve yumurtalar gerçekten iri, bej rengi. Zaten yatırdım. Önümüzdeki haftada makineye yatırarak Bresse grubunu kesinlikle arttıracağım. Hem et lezzeti, hem görsel güzelliği, sade beyaz olmaları, hem kilo almaları arkadaşlar. Ondan dolayı bir de gerçekten faydalı olabilecek bir ırk arkadaşlar Bresse. Ben et yapacağım, işte hem yumurtasını da alacağım diyorsanız, yediği her şeyi ete çeviren en güzel ırktır Bresse. Buna emin olun. Onun için size tavsiyem, dediğim gibi hem etiyle hem yumurtasıyla hem lezzetiyle Bresse horoz ve tavuklarını mutlaka yetiştirmeyi düşünün. Balıkesir'de, Balıkesir miydi, Manisa mıydı ya? Özgür Hoca'ya da ayıp olmasın. Özgür Hocamız var. O da Bresse besledi geçen sene. Hocam dedi çok doğru bir tercih yapmışım. Müthiş. Hemen 3 ayda 4 ayda kilosunu alıyor. Et lezzeti dedi, kışın ete para vermedik. Buradan da Özgür hocamıza selam olsun. Bizi de ara ara arar konuşuruz. Tavuklardaki kümeslerde beton üzerinde olan tavuklardaki yumurta verimi iyi değil ama zemini toprak ve çakıllı olan yerdeki tavuk ve tavuklar arkadaşlar çok güzel yumurtluyor. Demek ki biz şey alacağız. Kum, çakıl karışık alıp şeyin altına, beton olan yerlere haftada böyle yarım kilo, işte 250 gram şeklinde atmayı düşünüyorum. Demek ki yumurtlamada çok ama çok toprak ve çakılın faydası olduğunu da tecrübe etmiş olduk. Her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda depremzede kardeşlerimiz için çekilmiştir. Buranın gelirleri depremzedelerimize bağışlanacaktır. Bugün İsmet abi geldi sağ olsun. Bizimle sabahtan beri çalışıyoruz onunla. Akşam da dedim anılarımızda bir videomuz kalsın. Sizlerle de Bresse ve Silver Brakel kümeslerinde de buluşmuş olduk. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Herkese saygı ve sevgiler. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.